Merhaba dostlar. Griffith kanalına hepiniz hoş geldiniz. Karantina günlerinde hem öğrenci ve öğretmenlere yardımcı olmak hem de evde kapalı kalanların vakitini daha verimli geçirmeleri için Netflix tarafından YouTube kanalında ücretsiz olarak yayınlanan 10 belgeseli listeledik. Tüm dünyayı etkisi altına alan yeni koronavirüs Covid-19 salgını nedeniyle mümkün olduğunca evlere kapandığımız şu günlerde pek çok şirket mevcut hizmetlerini ücretsiz olarak sunmaya başladı. Bunlardan bir tanesi dünyanın en popüler dizi ve film platformu Netflix. Netflix geçtiğimiz günlerde 10 belgeselini YouTube kanalında ücretsiz olarak yayınladığını açıklamıştı. Netflix tarafından yayınlanan 10 belgesel 14 farklı dilde altyazı seçeneğiyle izleyicilere sunuldu. Doğa, insan, sanat gibi pek çok farklı konuda olan bu belgeselleri ücretsiz olarak izlemek mümkün. Sizin için Netflix tarafından YouTube kanalında ücretsiz olarak yayınlanan 10 belgeseli listeledik. Buyurun hep beraber bakalım. 1 numara Our Planet. 2019 yılında yayınlanan Our Planet, Netflix'in en sevilen belgesel dizilerinden bir tanesi. Dizi, sizi her bölümde dünyanın farklı bir noktasına götürüyor ve oradaki canlı hayatını daha önce hiç görmediğiniz kadar yakından gösteriyor. Bu coğrafyalar kimi zaman eğlenceli, kimi zaman ise aksiyon dolu oluyorlar. 2 numara Chasing Coral. 2017 yılında yayınlanan Chasing Coral heyecan dolu bir belgesel film. Okyanuslardaki mercan resiflerinin gizemli bir şekilde ortadan kaybolmaya başladığını keşfeden bilim insanları, dalgıçlar ve fotoğrafçılardan oluşan bir ekip bu kayboluşun ardındaki nedeni bulmaya çalışıyorlar. 3 numara 13. 2016 yılında yayınlanan bu belgesel filmde Amerika Birleşik Devletleri'nde adalet sistemi derinlemesine bir şekilde irdeleniyor. Mahkemelerde ve cezaevlerinde uygulanan ırksal eşitsizlik, kolluk kuvvetlerinin yaptığı ayrımcı uygulamalar ve bu durumun sokaktaki etkileri mercek altına alınıyor. 4 numara Knock Down the House. 2018 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan kongre seçimlerine katılan kadın adaylar üzerine bir belgesel film. 5 numara Period End of Sentence. Menstrüasyon damgalama uygulamasının hala devam ettiği Hindistan'ın kırsal kesiminde bir grup Hintli kadın yeni bir makine sayesinde hijyenik ped üretmeye başlarlar. Bu yeni üretim sayesinde kadınlar hem sosyal hem de ekonomik alanda özgürlük elde ederek bir var olma mücadelesinin içine girerler. 6 numara The White Hands. 2016 yılında yayınlanan bu kısa belgesel filmde Suriye'de yaşanan insanlık dramı yakından inceleniyor. 7 numara Zion. Zion Clark bacaksız olarak doğan ve yıllar boyu koruyucu bakımında kalan bir gençtir. Bu gencin kendini bulması ve rekabet gücünü ortaya koyması güreşle tanışmasıyla başlıyor. 2018 yılında yayınlanan bu kısa belgesel filmde bir de Sundance Film Festivali adaylığı buluyor. 8 numara Explained. 2018 yılında yayınlanmaya başlayan bu belgesel dizi ne zaman biter bilinmez. Çünkü Explained'de insanlığa dair merak edilen tüm sorular açıklanmaya çalışılıyor. Bilim, spor, sanat, tarih ve daha pek çok konu hakkında merak edilenler mercek altına alınıyor. Ve her bölümde farklı bir konu açıklanıyor. 9 numara Abstract: The Art of Design.
Günümüz dünyasında sanatın değişimi ve bu değişimin günlük hayata etkileri konu alan bir belgesel dizi. Dizi boyunca her bölümde farklı bir sanatçı ve sanat dalı inceleniyor. Her sanatçı farklı bir disiplin üzerine çalışıyor. Ve her biri biz farkında bile olmadan hayatımızın bir noktasına dokunuyor. 10 numara Babies. Babies belgesel dizisinde bebekler hakkında bilinmeyen yönler ortaya çıkıyor. Bir bebek doğduğunda ne hisseder? Dünyayı nasıl algılar? İlk adımları nasıl atar? İlk kelimesini nasıl söyler gibi merak edilen sorular uzun yıllar süren bilimsel çalışmalarla ortaya çıkıyor. Ve bu belgesel dizi ile izleyicisiyle buluşuyor. Öğretmen, öğrenciler, vaktini verimli geçirmek isteyen ya da sadece farklı bir şeyleri izlemek isteyenler için Netflix tarafından YouTube üzerinde ücretsiz olarak yayınlanan 10 belgeseli listeledik. Bu belgesel sayesinde belki hep merak ettiğiniz bir konuda aydınlanabilir ya da daha önce hiç duymadığınız bilgiler öğrenebilirsiniz. Bu belgesellerin hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz bu belgesellerden hangisini izlemek isterdiniz? Aşağı yorum ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Sağdaki ve soldaki videolara göz atabilir, ekranda bulunan Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Sağlıcakla.